Ses selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 26-29 Ağustos 2023'te başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunda mobilya ve elektronik ürünler var arkadaşlar. Buyurun hep birlikte inceleyelim. Zeyn kitaplık opak beyaz 629 lira. Hoar TV ünitesi opak beyaz 800 lira. Vega iki kapaklı alçak dolap opak beyaz 800 lira. Vega kapaklı kitaplık opak beyaz 1200 lira. Milas yan sehpa opak beyaz 600 lira. Lika orta sehpa opak beyaz 1000 lira. Meta TV ünitesi opak beyaz 1400 lira. Mio ayakkabılık opak beyaz 249 lira. Vega komodin opak beyaz 569 lira. Fiji Plus FP12T 12 B2 inverter beyaz klima 13.000 lira. Fiji Plus Elia 18.000 BTU inverter klima 20.000 lira. ECA Spoilos Pro ESA 1512A 100 12.000 BTU inverter klima 14.299 lira. Skytech STF 1645 vantilatör 900 lira. Avox Sparkling Chrome kahve makinesi 429 lira. Dialmond Kettle Inox 300 lira. Avox Tiplus Mürdüm çay makinesi 349 lira. TP-Link Tapo C210 Wi-Fi kamera artı 64 GB hafıza kartı 949 lira. Altus çift kapaklı buzdolabı 9400 lira. Altus AL305B tezgah altı mini buzdolabı 4300 lira. Vestel VSK 1018 saç kurutma makinesi 300 lira. Avox Gravity toz torbası süpürge 1189 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.